EKPSS kaç dakika sürer? Engelli kamu personeli seçme sınavı toplamda 60 dakika süren bir sınavdır. Bununla birlikte adayların engel durumları ve gruplarına bağlı olarak farklı ek süreler verilir. EKPSS'de uygulanacak testler ve soru sayıları nelerdir? Genel yetenek testi soru sayısı 30, 15 Türkçe, 15 matematik. Genel kültür testi soru sayısı 30. EKPSS'de yanlışlar doğruyu götürür mü? EKPSS'de 4 yanlış 1 doğruyu götürür. Dolayısıyla emin olmadığınız soruları cevaplamamanız önerilir. Puan hesaplaması ise doğru cevap sayısına dayanır. Her doğru cevap belirli bir puan değeri taşır ve bu puanlar toplanarak adayların sınav puanı elde edilir. EKPSS baraj puanı kaçtır? EKPSS ile atanmak isteyen adaylar için genellikle atama puanının ortalama olarak 60 olması beklenir. Ancak EKPSS baraj puanı kurumlara ve pozisyonlara göre değişkenlik gösterebilir. Farklı kamu kurumları veya pozisyonlar farklı baraj puanları belirleyebilir. EKPSS'ye nasıl hazırlanabilirim? ORGM MEB.gov.tr EKPSS MEB özel internet adresinden sınav kapsamındaki Türkçe, matematik, coğrafya, vatandaşlık ve güncel bilgiler alanlarındaki içeriklere ulaşılabilir. Sitede konu anlatımları, tüm dersler için ayrıntılı konu anlatımlarına, çözümlü sorular, tüm konular için çözümlü videolara, EKPSS için deneme sınavlarına erişebilirsiniz. EKPSS sonuçları ne kadar süreyle geçerlidir? EKPSS sınav sonuçlarının geçerlilik süresi ise 4 yıldır. Yerleştirmesi yapılan adaylara kurum tarafından mülakat ya da sınav yapılmakta mıdır? Yerleştirilen adaylar kamu kurum ve kuruluşlarınca başka sınav veya mülakat yapılmaksızın ilan edilmiş kadrolara atanır. EKPSS kura, başvuru, yerleştirme ve atama bilgilerine nereden ulaşabiliriz? EKPSS ve kuranın başvuru tarihine, başvuru kılavuzuna ilişkin bilgiye, tercih kılavuzuna ÖSYM'nin resmi internet sitesi ösym.gov.tr'den ulaşabilirsiniz.